Sık sık acıkıyor musunuz? Sürekli atıştırma mı yapmak istiyorsunuz? Acaba beslenmede bir yerde hata yapıyor olabilir misiniz? Bu haftaki konumuz neden sık acıkıyorum Ayşegül? Merhabalar, fonksiyonel tıp diyetisyeni Ayşegül Bahar ben. Eğer sık sık acıkıyorsanız, dört buçuk beş saat kadar yemekler arasında süre bırakamıyorsanız belki de en son yediğiniz öğünde bir sıkıntı vardır diyebilirim. Ya da yemekleri yemek hiyerarşisine uygun olarak tüketmiyor olabilirsiniz. Burada ne demek istedim? En son öğününüzü düşündüğünüzde eğer proteinden yetersizse, fonksiyonel yağlardan yani avokado, ceviz, zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı gibi yağdan fakir bir öğünse ve karbonhidrattan çok zengin bir öğünse evet sık sık acıkmanız mümkün. Yemek hiyerarşisine geldiğimizde ise yani bu ne demek? Öncelikle yemeklerimize başlarken özellikle elma sirkesi tüketmek, on tane badem yemek ve arkasından yemeğimize salata, sebze ve proteinle başlayıp en son karbonhidratları tüketirsek insülin salınımımız çok düzgün bir şekilde olacaktır ve insülin pik yapıp düşmeyecektir. Dolayısıyla acıkmalarımız da kontrol altına girmiş olacaktır. Eğer bu söylediklerimi yapıyorsanız ve hala çok sıklıkla acıkıyorsanız bir fonksiyonel tıp hekimi ve diyetisyeniyle çalışmanızı önereceğim. Bu içeriğimi beğendiyseniz yorumlarda benimle buluşmayı, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayatınız sağlık ve mutluluk olsun.